Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kombinasyon konusuyla ilgili kavrama tadında sorular çözeceğiz arkadaşlar. Sorularımız güzel, yani temel düzey kıvamında hem öğretici hem soru çeşidi olarak güzel geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizin için faydası olur arkadaşlar. Şimdi sorularımıza başlayalım. Evet, 5 doktor ve 4 hemşire arasından 3 doktor ve 2 hemşireden oluşan sağlık ekibi kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle kombinasyonla permütasyon arasındaki farkı bir hatırlayalım. Şimdi permütasyonda ne vardı arkadaşlar? Permütasyonda seçiyorduk. Seçtikten sonra da seçilenleri sıralama vardı arkadaşlar. Yani yerleri değiştirdikçe farklı durum elde ediyorduk. Ama kombinasyonda öyle yok arkadaşlar. Kombinasyonda sadece seçme var. Yani yerlerin değiştirilmesinin bir önemi yok. Yani bir alt küme gibi düşünün arkadaşlar. Mesela 5 elemanlı bir kümenin işte bir elemanlı alt ya da 2 elemanlı alt kümelerinin mesela AB bir alt kümesi BA, BA ile AB aynı alt küme olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bunlar farklı alt küme olmamış oluyor. Permütasyonla kombinasyon arasındaki temel fark aslında bu arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki 5 doktor ve 4 hemşire arasından 3 doktor ve 2 hemşireden oluşan sağlık ekibi kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Evet arkadaşlar, bunu öncelikle birazcık uzun yoldan, yani temel yoldan çözeceğim. Bir de pratik yolu öğreteceğim arkadaşlar. Pratik yolumuz güzel. Bu pratik yolu güzel bir şekilde dinlersek sorularımızı daha hızlı çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle ikiye ayıralım. Evet. Ayıramadık arkadaşlar. Bir saniye, daha güzel ayıralım. Şunu silelim. Evet. Şöyle çizgimizi çekelim. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki 5 doktor ve 4 hemşire arasından 3 doktor ve 2 hemşireden oluşan sağlık ekibi oluşturacağız diyor. Şimdi arkadaşlar 5 taneden bir kere 3 tane doktor seçeceğim. Yani 5'in üçlü kombinasyonu çarpı. Neden çarpı? Çünkü hemşireleri seçmedim arkadaşlar. Sağlık ekibini oluştururken içinde hemşire de olması gerekiyor. Olayım daha bitmediği için çarpı diyorum. Sonra 4 hemşireden 2 hemşire, 4'ün ikili kombinasyon diyorum arkadaşlar. Şimdi peki buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi permütasyonda ne vardı arkadaşlar? Bu nasıl yazılıyordu? İşte 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel dediğimiz zaman bu ne olmuş oluyordu? Permütasyon olmuş oluyordu arkadaşlar. Peki hocam bu permütasyon oluyordu da kombinasyonun arasındaki fark neydi? Arkadaşlar kombinasyonda yer değiştirme önemli olmadığı için, yani bu 3 seçilen 3 doktoru, şimdi bu yaptığım işlemde seçilen 3 doktoru seçildikten sonra yerlerinin değiştirilmesi de farklılık arz ediyor. Yani nasıl? Şimdi doktorların sıralanışları 6 durum oluşturduğu için bunun içinde aslında ne var? Bir 6 ile de çarpılmış durum var arkadaşlar. Ben bunu tekrarla permütasyon gibi düşünürsem bölü 3 faktöriyel diyorum arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Kombinasyona döndü arkadaşlar. Peki bu ne olacak arkadaşlar? 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyorum. Peki bu ne olur arkadaşlar? 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel olarak yazarız. 5 eksi 3 faktöriyel 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. İşte bu da 4 faktöriyel bölü. Hatta 4 faktöriyeli de açalım arkadaşlar. 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel yazarsak bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunlar sadeleşti. Bununla bu sadeleşti arkadaşlar. 2 burası ne oldu? 6. Bununla bu sadeleşti. Bununla bu sadeleşir. 2, 10. 10 çarpı 6'dan ne oldu arkadaşlar? 60. Bu temel yol arkadaşlar. Yani kombinasyonun formülü aslında. Biz şimdi pratik yolu çözeceğiz arkadaşlar. Yine 5'in üçlü kombinasyonunu alıyorum. 4'ün ikili kombinasyonunu alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor pratik yolda arkadaşlar. Altta 3 varsa 5'ten 3 tane geri gel arkadaşlar. Yani 5, 4, 3 yaz. Alttakini de 1'e kadar götür arkadaşlar. Aynı şekilde bu da 4'ten 2 tane geri geliyorum. Alttakini de 1'e kadar getiriyorum. İşte işlemimiz, pratik yolumuz bu arkadaşlar. 3'ler birbirini götürdü. 2 ile 4 sadeleşti burası. 2, 10 oldu burası. Bununla bu sadeleşti. 2, 2 kere 3, 6, 6 çarpı 10'dan yine 60 cevabını buluyorum arkadaşlar. Cevabım C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun uzun sürmesinin sebebi birazcık kombinasyonun ne olduğunu, ne anlama geldiğini sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bir tane A kümemiz var. A kümesinin içinde negatif ve pozitif sayılar var. Bundan 3 farklı eleman seçilecek. Bu elemanların çarpımı pozitif olan kaç farklı seçim yapılabilir diyor. Seçim dediği için yine aklımıza gelmesi lazım kombinasyon arkadaşlar. Peki 3 tane sayımızı nasıl seçebiliriz arkadaşlar? Ama çarpımları pozitif olacak. Bir kere 3'ünü pozitif seçebilirim. Pozitif, pozitif, pozitif. Peki birinin negatif seçsem sonuç negatif olur. İkisini negatif seçsem yine pozitif olur arkadaşlar. Üçünü negatif seçsem yine sonuç negatif olur. Peki seçme olaylarım olay bittiği için çarpımları bunda da pozitif, bunda da pozitif olduğu için bunlar ikisi farklı olaylar olduğu için yani ya da veya bağlacıyla bağlandığı için burayı ne yapıyorum arkadaşlar? Toplama yapıyorum. Yani bunun durum sayısı artı bunun durum sayısı. Peki 3 tane pozitif sayı seçme durumu ne arkadaşlar? Kaç tane pozitif sayım var? Hocam 4 tane. O zaman 4'ün üçlü kombinasyonu. Evet. Peki 4'ün üçlü kombinasyonu ne olacak arkadaşlar?
4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den bunlar sadeleşti arkadaşlar. Cevabım ne oldu? 4 oldu. Evet. Peki iki tanesini negatif seçersem arkadaşlar 3 tane negatif sayım var. 3'ün ikilinin kombinasyonu çarpı 4 tane pozitif sayım vardı. 4'ün birli kombinasyonu. 3'ün ikilisi ne olur arkadaşlar? 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1 çarpı 4 bölü 1. Evet, bunlar sadeleşti. 3 kere 4 12 oldu arkadaşlar. 4 ile 12'yi toplarsam ne olur arkadaşlar? Cevabım 16 oldu. A seçeneği. Arkadaşlar burada bilmeniz gereken bir pratiklik yol daha var. Bu pratiklik yol da şu. Mesela 4'ün üçlü kombinasyonu arkadaşlar 4'ün birli kombinasyonuna eşit. Yani alttaki sayıların toplamı üsttekini veriyorsa arkadaşlar bunlar birbirine eşit oluyor. Bu bizim ne gibi işimize yarayacak arkadaşlar? Yani bize soruda mesela 10'un 7'li kombinasyonunu sorunca işte ben uzun uzun 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3. Bakalım 7 tane oldu mu? 2, 4, 6. Evet, 8 tane olmuş. Şu 3 fazla arkadaşlar. Evet, bölü işte 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 yapmaktansa arkadaşlar diyeceksiniz ki 10'un 7'li kombinasyonu hocam 10'un üçlü kombinasyonuna eşit. Pratik olarak 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 dersiniz. Bunlar sadeleşir 3. Bununla bu sadeleşir 4. 3 kere 4 12. 12 çarpı 10'dan direkt 120 bulabilirsiniz. Yani bu size kombinasyonun sonucunu bulurken uzun işlem yaptıracaksa direkt bunun eşitini bulup ondan da yapabilmeniz için pratiklik sağlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. N bir pozitif tam sayı olmak üzere ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi N'nin N eksi birinci bir kombinasyon neye eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar N'nin N eksi birli kombinasyonu. Şimdi altları topladığım zaman N olabilmesi için N'nin nesine eşit olması lazım bu? Birli kombinasyon. Çünkü altları toplarsam ne olur arkadaşlar? N'ye verir. N'nin birli kombinasyonu neye eşit arkadaşlar? N'ye. Bunlar birbirine eşit olduğu için bu da N'ye eşit olduğu için birinci öncülüm doğru. N'nin ikilisi N'nin üçlüsüne eşitse 2 ile 3'ü topladığım zaman 5 olacağı için arkadaşlar N'miz. Bu da doğru olmuş oluyor. Peki N'nin sıfırlı kombinasyonu 1'e eşit. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet, bu da doğru. Neden arkadaşlar? Çünkü dedik ki kombinasyon sorusu aslında bir alt küme oluşturma arkadaşlar. N'nin sıfırlı kombinasyon demek aslında sıfır elemanlı alt küme sayısı demek. Peki bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Her kümenin de bir tane boş küme elemanı olduğu için arkadaşlar N'nin sıfırlısı da 1'e eşit olmuş oluyor. Yani 3'ü de doğru olmuş oluyor. Cevabım E seçeneği arkadaşlar.
Evet, 4'e bakalım arkadaşlar. 8 kişilik bir kafileden 3 kişi Mersin'e, 5 kişi Antalya'ya kaç farklı gruplama ile gönderilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar 8 kişiden neyi seçeceğim ben? 3 kişiyi seçeceğim. Nereye gidecek bu? Mersin'e. O zaman 8'in üçlü kombinasyonu diyorum. Bu da neye eşit hocam? 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunlar sadeleşir. Ne oldu? 8 kere 7 56. Peki geriye kalan 5 kişi nereye gidecek? Arkadaşlar Antalya. O zaman 5'in 5'li kombinasyonu diyorum arkadaşlar. Çünkü 5'ini de seçip Antalya'ya göndereceğim. Bu neye eşit arkadaşlar? 1'e. Hocam bunları toplayacağız mı, çarpacağız mı? Tabii ki de çarpacağız. Neden? Çünkü olay bitmemiş. Çünkü bunları da Antalya'ya göndermem lazım. Ne oluyor? 56 oluyor. Peki hocam ben önce Antalya'ya gidenleri seçersem ne olur? Arkadaşım bu da neye eşit? 8'in 5'li kombinasyonu. 8'in 5'li kombinasyonu ile 8'in 3'lü kombinasyonu zaten birbirine eşit. Bunların hani önce bunu seçtim sonra bunu seçersem ya da önce bunu seçip sonra 5'li yani Antalya'ya gönderirsem işlem değişir mi? Değişmez tabii ki de. Zaten bunların ne kombinasyonu da birbirine eşit arkadaşlar. Bu da 56 olacak. 8'in 5'lisini seçtim. Geriye 3 kişi kalacak. 3'ün üçlüsü de yine 1'e eşit arkadaşlar. Bu da ne olur? 56 çarpı 1'den yine 56 olmuş olur arkadaşlar. Yani bu özelliği bilmek sizi bir adım ileriye taşır arkadaşlar. O yüzden alt kısımların toplamı üstü veriyorsa bunlar birbirine eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Cevabım da bu arada D seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü serimizin son sorusunu da çözdük. Umarım sizin için faydası olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu da bize faydası olacak. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Hoşça kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar.